Ağaçlar.
Tamam o zaman.
<laughs> Korkutacaktım oğlum, niye görüyorsun ya?
O buradaki evler ne?
Kardeşim niye deli dana gibi dolanıyorsun amına koyayım? Maden kassana.
Kıracak bir şey varsa yardım edeyim.
Git al oğlum evden, evde hiçbir şey yok.
Dur o zaman eve gideyim. Yok üstünde belki fazladan vardır diye söyledim. Genelde sen fazladan taşıyorsun ya üstünde.
Benim burada sıkıyorlar da bana sıkmadı. Ben fullüm zaten, at alıp geliyorum. Dönüyorum base.
Benim üstüm de full.
Üzerinde yakıt yok değil mi abi?
Maalesef. Elim var.
Evi var burada birkaç tane de.
Niye yakıt? O evde 5K'ya yakın yakıt var. Niye yakıtsız geziyorsunuz anlamıyorum ben. Eve...
Üzerimde bir slot daha fazla taş kasayım diye.
Ha o göt oldum şu an. Büyük göt, büyük göt oldum şu an.
Hadi eyvallah.
Midem yanıyor amına koyayım ya.
Pardon abi, ben amelelere bir hakaret ettim az önce, özür dilerim.
Ha, sorun değil, sorun değil.
Niye düzgün yere koymuyorsun ne? Adam yapmış bak, o kadar uğraşmış, şey yapmış.
Hayvan yok mu abi acaba hiç?
Bıdılama lan.
Ona bakıyorum ben de.
Hep böyle abi ya. Hep ilk gördüğü chest'te her şey atıyor.
Boş yapma lan.
Tamam.
Yakıt şeyleri var da. 6 veriyor amına koyayım.
Abi bende 29 var.
Götürür mü ki?
Deneyelim mi?
Ben size helikopterle geleyim mi? İster misiniz?
İki kişi ikimizde de loot var ya.
Kanka geleceksen
Orada da helikopter yok mu? Üzerimde 100 yakıt var. İki helikopter döneriz.
Olabilir mi? Bir dakika. Gel, gelme ya. Nerede heli? Burada iki tane daha var. Bunlar götürür
Heli de ev sizin dediğiniz büyük base yanındaymış ya. Yolda çıkmış ama şimdi kaldırırken adamlar sıkacak muhtemelen.
23 de bende var. Götürür ya. Neredeydi?
Gel abi gidelim.
Eşek değildir herhalde.
Bakayım abi neredesiniz? Eşek değildir bu kadar ya. Getirir.
Anlamadım, hiç anlamadım.
Lazım olur. En yavaş, en kolay yapılan ama en yavaş kasılan şey ya.
Kanka burada biri bir şey kırıyor lan.
Adam var.
Nerede? Aa gördüm abi.
Sağda.
Geleyim mi ya?
İki kişiler abi. İki kişiler.
Dur size helikopter buldum, geliyorum.
Geldiler mi bize? Bize mi oynadılar?
Bizi gördüler abi, geldiler. Üstümüzde çok fena loot var abi.
Çok uzaksınız ya.
Ben helikopterle geliyorum direkt.
Gel bağ gel gel. Sal orayı gel. C14 tarafına gidelim. Oradan tekrar geçeceğiz.
Adamlar bu arada çevredeki yerlere raidlemiş, haberiniz olsun. Sağlam base'ler kalmamış etrafta. Uçarken gördüm, hep yukarıdan girmişler. Nerede adamların konumu?
Havaalanında
Havaalanı. Havaalanında var.
Havaalanının içindeler mi? Ben oradan geçiyorum.
yok. Köşesindeler. Pist tarafında.
Gelen sensin herhalde ha.
Bakınayım belki vururum. Bir daha söylesenize son konumlarını abi.
Havaalanının nasıl 170 tarafı. Havaalanı arkadan
Koordinat olarak söylesen daha iyi anlayabilirim.
Kanka H11'de falan H11.
koordinat H11.
Ben şu an bir. Tamam, benim ilk uçtuğum yer. Buralarda aramaya başlayacağız. Full doldu sıfır. Bana ilti at bir tane.
Al kanka attım buraya.
Ben devralayım buradan.
Abi seni almaya gidiyorum.
Yakıtı kontrol et ha. Ben uçtum birazcık onunla.
Koydum kanka.
Mermimiz var mı abi?
Basıyorum abi.
Tamam.
Yolda ver.
Benim var abi, bana vermene gerek yok.
Yani
Bağ sende var mı?
Abi ben tabanca mermisi kullanıyorum o var.
ha, ben yakıt almadım. Yakıt al. Dur, kapı önündeyse yakıt. Ben hayat kurtaran yakıtı aldım abi. Ay sen burada mı bekliyorsun?
Kanka sprey lazım olur mu ya?
Abi, baksana. Reis ya.
<laughs>
Adam iş adamı direkt basmış burada oturuyor bekliyor gelmemizi ya.
Tamam ya. Abi kemik bıçağı alıp geleyim hemen.
Al gel. Koydum mermi.
Küçüğe mi gideceğiz, büyüğe mi?
Küçük yok ki.
İkisini de yaparız.
Dönüşte çıkarsa yaparız küçüğü.
Hala mermi var şeyde chest'te, mermisi olmayan alsın. Ben ihtiyacım olan kadarını aldım.
Fazla mı lazım gene?
Bak versene bana.
Al.
Neredesin?
Alper ama alamıyorum. Alper bir dakika aldım. Alamıyorum. Al kanka.
Lan hemen aldın ya.
Al al al, geri al, koydum al.
Şırıngayı versene kanka bana.
Hah attım.
Buyur.
DMG.
Al 556 vereyim ya.
Bende var ya, Ahmet'e ver istiyorsan. Ahmet 556.
Ben de alırım, ben alırım.
Fazla yok zaten ya. Kanka üstünüzde steklensin diye veriyorum. Fazla yok zaten.
Gemi mi o?
Gemi geldi.
Alper abi geçerken birimiz üstümüzü boşaltsak aslında.
Dörtlüyle geliyorum da üçüncü çıkıyor şu an gemide.
Aslında lootları bir kişi steklesek, iki kişi gemiye mi gitsek buradan? Gemiyle. Tekneyle aşağıdaki. Ne dersiniz?
Olabilir.
Abi bir kişi destekleyemezsin. Alper abi gelirse öyle gidersin.
Tamam işte burada bir tane ceset var kanka. Hem ceset hem birine stekletelim. Mantıklı değil mi? Alper abi de yoldaymış zaten, geliyormuş.
8 dakika.
Ne dersiniz?
Bana uyar da yetişebilir miyiz?
Yetişiriz kanka, daha ikinci lot çıkmış.
3 çıktı.
Zaten bizim buradan geçecek tekne. 3 çıktı.
Alper abi sen geliyor musun?
Geliyorum şu an yoldayım.
Ahmet her şey bao.
Efendim?
Setleyecek mi kanka?
Kanka olur be.
Tamam bak gel şey birazdan cesede koyacağım ben burada. Şeyin cesedi var ya Alper abinin. Geri kalanını da sana atarız.
Tamam ben aşağıda bekliyorum abi.
Alper abiyle sen mi gideceksin yoksa ben mi gideceğim?
Biz beraber şimdi tekneyle çıkalım kanka.
Siz ikiniz gideceksiniz.
Ne abi?
Biz beraber şimdi tekneyle çıkalım seninle.
Siz ikiniz.
Benim üstüm full cesede koydum ben üstümü.
Tamam fazlasını bana atabilirsiniz.
Gel şimdi tekneye atla kanka sen. Hui.
Burada.
Ananı yanlış yere düştüm.
Allah. Peki. Atladım ben.
Ben de geliyorum, sabret.
Kimse yok gibi.
Peki Baho'ya hangi yakıtla gelecek Baho? Ama
Şey geliyor ya.
Alper abi geliyor. Sana vereyim mi, yakıtın var mı?
Var var. Ya.
Hadi yürü koş.
Koşuyorum. Ama benim 73 canım var. Senin sürmen lazım. Canımı doldurayım.
Var adam. Kurmalılar.
Gitme Ahmet gitme. Dön.
Okey döndüm.
Beni indirttirmeyecekler.
Bizim sondajı dolandı mı? Göstermeyek bari de. Alper abinin üstünde stekleyebildiğim bir şey varsa al kanka. Geri kalanını da ben alayım.
Abi scrap'le sen geliyorsun değil mi?
Hı hı.
Baktın mı hiç bu tablo? Alper abi.
5 dakika. Tamam şuradan çıkma. Gemi buraya geliyor ha. Geldiniz mi?
Tamam ben sana.
Gemi burada.
Tamam ben sen neredesin?
Ben üstümü fullledim.
Eli
Al bro.
Abi sırtımda roket var amına.
Ay şimdi 8x bolt olacaktı, bu gemiden geçenlere vuracaktık buradan. Son şeye gemi
Abi bandajı gel.
Hı?
kaptanı oraya şey yapıyorlar.
Oğlum bot var.
Nerede?
Lan mermilerini de almışsınız.
Nereden çıktı? Nereden çıktı o bot? Nereden çıktı abi o bot? Ben aşağıdan kaç kere dolaştım geldim.
Gel abi.
Azıcık mermi at.
Erkek abi dedi şimdi yapacağınız iş.
Keten de al, keten de al bey.
Ben ne almaya
Burayı deniyor ha.
Bolt deniyorlar ha.
gittim? Hiçbir şey almadan geldim amına koyayım. Sikeyim, gemi geldi, kafam gitti.
<laughs>
Bolt deniyorlar burada.
Neyse sizi almış olur.
Sen kart almadan mı geldin abi?
Aynen.
Oo.
Kaç dakikası var?
5 filan kalmıştır.
Küçük eli feda edeyim mi?
3,5 dakika.
Fazla tam şeyde yakıt varmış.
Orospu çocuğu.
İnin lan yiyorsa gelin buraya.
Abi abi sen geri dönüşte neyle geleceksin? Şimdi neyle geleceksin?
Küçük helikopter vardı bizim evde. Onunla gelecek. Aga be gene yattı burada 2.80.
Ya ananın amına mı demiyorsun orospu çocuğu? Ne yapıyorsun lan?
Elim çarptı kanka, pardon. Ya zıplarken headshot yemem yok mu adamlardan?
Kanka atlayan falan olmamıştır değil mi?
Varsa kafasını vur. Atlasın amına. 8x olsaydı siktiydim anasını da.
Alper abi çıktı geri geliyor. İşte geliyor. Ahmet çekme de bakalım be.
Çek.